Çayı bakacağız, bir de topladığımız yeri.
Makasları
Ha, bu önemli. Ama bu sizin içinizde en iyi.
Teşekkür ederim. Her sene çayımı kendim keserim. İlk önce valimiz makası boşalttığına göre en hızlı toplayan oluyor.
Da.
Dolduğuna göre makas.
Osman nasıl? Yani gitmem. Siz tabii
Altta çay var, onlar şuraya gelecekler.
Sayın Valim sen, sen tabii iki buçuklarını iki buçukları topluyor.
Yok onlar ya ben böyle yeşil olmazsa ikinci çay olmaz. Tabii tabii.
Düşünün, çay sezonu dediğimiz an bir anda buranın nüfusunun üç dört misli arttığı, bütün tatilcilerin, izincilerin geldiği, aynı zamanda da turizm sezonunu sezonuyla kesiştiği e, bir sezondur. E, üreticilerimizi en e, uygun yöntemlerle uyarıyoruz. Hem de bu dönemlerde biz de tabii her türlü denetimimizi artırıyoruz. Çok fazla da yazdığımız cezalar, çok fazla da yaptığımız adli işlemler var. Ama onu da aslında çok fazla istemiyoruz. Yapmak zorunda kalmamaya biz de ümit ediyoruz. Biz o anlamda da, güvenlik anlamında da her türlü tedbirimizi aldık. Aslında yasal olarak e, çok rahat, yani devletimizin bu konuda yaptığı mevzuat düzenlemeleri kaçak işçi çalıştırmaya hiç gerek görmeyecek e, derecede insanların elini genişletiyor.
Biz tabii böyle, bu çay böyle toplam biraz daha gelmesi lazım ha normalde, değil mi? Kuru çayın e, artırılmasıyla beraber özel sektör de inşallah e, çay kurumumuzun açıkladığı taban fiyat üzerinden yaş çay e, alır. Bu alım hem bizdeki kota ve kontenjan sıkıntısını ortadan kaldırmış olacak, hem de herkesin e, rahatlıkla çayını satmasına ve bundan netice almasına sebep olacak. Burada ama üretici olarak bize de düşen önemli bir görev, e, belki Türkiye'nin bütün tarım sektörüyle uğraşan illerine baktığımız zaman en yüksek e, işçilik ücretini ödüyoruz çay toplarken.
Toplamıyor ama şu anda bu şekilde toplanırsa dediğimiz kelime kontenjanda hiç kullan...
Mayıs ayı şimdi kampanyayı açtık. Bugün de, bugünlerde acele edilmesini istiyoruz. Erkenden bahçeye girilmesini istiyoruz. Alabileceğimiz ne kadar varsa tamamını almaya kararlıyız. O anlamda hiçbir sıkıntı yok ama erken girmekte fayda var. Eskiden bir söz vardı. Kampanya bir, bahçeye gir diye. Biz onu tekrarlıyoruz. Çay bizim bölgemizin her şeyi, olmazsa olmazı. Her evde muhakkak çayla geçinen insanlar var. Kurumda çalışıyoruz, nakliyesini yapıyoruz, üretimini yapıyoruz. Her şeyini aynı insanlar, aynı Üreticilere yapıyor. O anlamda e, biz alabileceğimiz çayın tamamını yine almaya kararlıyız. sekiz yüz elli olur, dokuz yüz elli olur, hiç fark etmiyor bizim için. Alabileceğimiz kadar alacağız. Ama e, çaya girdikten sonra kontenjan sıkıntı yaratmamak için bugünlerde erkenden, bugünlerde acele edilmesini istiyoruz biz ki ortasına gelindiğinde çay e, kontenjana girmeden halledilsin diye. Ayrıca e, çayın e, üç günde, dört günde bitme gibi bir şansı yok. Şayet öyle olsaydı e, Çaykur'un kırk yedi yaş çay fabrikası, özel sektörün e, yüz elliye yakın fabrikası üç günle çalışmaz zaten. Bir sanayi e, şeysi, e, durumu ortaya olmaz. Üç günlük çalışmayla sanayi şeysi, e, fabrikalaşma şeysi sıkıntı çeker. Ama bu anlamda e, yirmi otuz günde bölüşerek, bölümlendirerek çayımızı toplamamız lazım. Tazeliğini de düşünmemiz lazım. Ne kadar taze toplarsak o kadar kaliteli çay üreteceğiz. Sayın Valimizin dediği gibi tüm Türkiye'de olduğu gibi yüz on ülkeye biz ihracat yapıyoruz. Bu ihracatı gerçekleştirirken de herkes çayımız kaliteliyse almak istiyor. Aksi takdirde bir konteyner gönderiyorsunuz. Sonuçta onu da listeye ihracat yaptık diye yazıyorsunuz ama e, hedefimiz e, ülk-, e, tüm dünyaya, ülkemizde olduğu gibi tüm dünyaya sağlıklı, daha fazla çay içirebilmek.
Tamam mı arkadaşlar?